Nasıl öleceksin mesela sen? Ben masada soruyorum, en zeki adamlar bile garip garip cevaplar veriyorlar ya. Sence sen nasıl öleceksin diyorum. Allah bilir. Ya zaten Allah bilir. Bunda şüphe yok. Sen hiç mi düşünmedin be adam? Sence sen ne şekilde öleceksin? Sence sen cennete mi gideceksin, cehenneme mi? Allah bilir. Ya zaten Allah bilir. Bir hayatını muhasebe etmeyecek misin? Hiç mi tahmin etmeyeceksin bu kadar yaptığımız cehennemlik diye? Ya bu kadar saçma mı cevap olur? Ya alacağı gömleğin rengini tefekkür ediyor. Koluna takacağı bileziğin bilmem neyini tefekkür ediyor. Yapacağı ticaretin altının gramını tefekkür ediyor. Bir kez ölümünü tefekkür etmemiş. Haşre mi iman ediyor şimdi? İman mı ediyor bu adam haşre? Her okuduğumuz şey ölümü anlatıyor. Bir kez mi ölümünü tefekkür etmez insan? Böyle haşre imana ben inanmıyorum ya. Böyle haşre iman mı olur ya? Bir kez ölümü düşünmemişsin. Nasıl ölürüm? Kabirde ne yaparım? Ne sorarlar bana diye. Bir kez düşünmemişsin. Bu haşre iman mı şimdi ya? Ya bir şahsa kastederek söylemiyorum da böyle haşre iman olmaz ya. Bu mu haşre iman? Ahirete iman bu mu yani? Sen öleceğine böyle mi inanıyorsun? Ben inanmıyorum böyle. Bu şekilde bir haşre imanı olduğuna ben inanmıyorum yani. Şurada müşahhas biri dese ki benim haşre imanım böyle, ben derim ki ben senin haşre imanından şüphe ediyorum derim yani. Böyle haşre iman mı olur ya? İnsan bir kez ölümünü düşünmez mi? Ben benim ölümümü düşünmeyeceksem neyi düşüneceğim? Ya bu kadar ahmaklık olur mu ya? Geçen birine diyorum ki ya günde 200 bin adam ölüyormuş. Saniyede iki adamı geçiyor. Olsun diyor, bir o kadar da doğuyor diyor. Bir denge bozulmuyor. Ben öldükten sonra dünya doğursa bana ne? Ben ölmüşüm ya. Bana ne dünyadan? Ben bunun hesabını vermeye gidiyorum. Ya bu kadar mı düşünmez insan ya? Ne yazdıracaksın mezar taşına? Toprağın nasıl olur? Ya bir tefekkür etsene ya. Kabre gidiyorsun sen. Çat diye gidiyorsun işte ya. Ya her gün buraya haber gelmiyor mu? 20 yaşında kuzenim öldü, 13 yaşında oğlum öldü. Her gün buraya haber geliyor. Hiç mi ibret almıyorsun ya? Bir insan kendi ölümünü düşünmedikten sonra sen neyi düşünüyorsun ya? Bak gerçekten mantıksız. Giyeceğin tişörtün rengini düşün, kabrini düşünme. Kaç yaşında öleceğini düşünme. Düşüneceksin bunları. Düşüneceksin ve diyeceksin ki ya ben yarın da ölebilirim diyeceksin. Hiç düşünme, Allah bilir Allah. Allah zaten bilir de senin bu beynin ne işe yarıyor yani? Garip. Garip yani. Garip.